Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yılbaşı ağacımın önünde açılış yapıyorum. Hala daha sökmeye vaktim olmadı. Ateş Demir zar zor biraz önce uyudu. Bugün güne çok erken başladık. Gece bir ara uykusunu bölündü Ateş Demir'in. Uykusundan uyandı. İşte bir iki saat bizle birlikte oturdu. Sabah dört falandı yattığımızda. sekizde tekrar geri kalktı. Birazcık uykusuzum. O yüzden biraz solgun gözüküyor olabilirim. Ee, arkadaşım gelecekti bugün. O da geldi, bir kahve içtik. İnanır mısınız? Böyle Ateş Demir o varken hiç susmadı. Hep böyle ağladı, mızmızlık etti. O giderken de uyudu. Öyle <laughs> söyleyeyim size. Ee, bugün böyle bir huysuzluğu üzerinde, hastalığından dolayı sanırım. Onu da bugün kontrole götürecektim tekrar ama yarın götürürüm. Çünkü bugün tam uyku saatine denk geldi, uyudu. Bir daha uyandıramam artık onu. Allah izin verirse yarın bir kontrole götürmek istiyorum. Çünkü doktor gelin falan demişti. Ateş olmadı gerçi. Ateş olursa şey işte bir antibiyotik veririz demişti. Ateşimiz olmadı çok şükür. İki gündür gayet iyi bocaladık. Yani baş ettik. Birazcık böyle öksürüyor. Öksürüğünden korkuyor ister istemez. O yüzden de rahat uyuyamıyor. Ona bir <laughs> tane buhar makinesi var içeride şu an. Buhar makinesi çalıştırdık. Onunla birlikte inşallah rahat bir uyku uyur. Dün de bu saatlerde uyumuştu ama sonra gece çok geç saate kadar oturdu. O yüzden bugün onu çok uyutmayacağım. Bir tık daha az uyutacağım. Yani üç dört saat falan uyudu dün. Bugün o kadar <laughs> uyumasına izin vermeyeceğim. iki saat oldu mu tamam. <laughs> Sonra akşam uyumuyor çünkü. Ben de akşam yemeği falan hazırlamak istiyorum. İnanır mısınız? Evi bir yandan topluyorum ben, bir yandan Ateş Demir dağıtıyor. Ben topluyorum, Ateş Demir dağıtıyor. Öyle öyle günümüz geçiyor. Ee, akşama da ne yapsam diye düşündüm. Ee, ben konserve bezelye almıştım. Konserve değil de cam kavanozda. İşte bezelye yemeği yapayım diyorum. Yanına belki biraz pilav yaparım. Ateş Demir de uyandığında yer. İşte içine patates, havuç falan onları kendim yapacağım. Ee, kış olduğu için böyle onu da gördüm, indirimdeydi. Canım da bezelye istedi açıkçası. Dedim bezelye alayım. Hem aşkım da seviyor. Onun da hoşuna gider. Ee, bu şekilde düşündüm. <laughs> Birlikte bir yandan başlayalım çünkü Ateş Demir uyanmadan bir an önce yemeklerimi halletmek istiyorum. O uyandığında da onunla vakit geçiririm. Onu biraz gösteririm sizlere. Uyansın bir banyo yaptırmak istiyorum. Çünkü uyurken çok terliyor. İki gündür de hani terliyor, üzerini değiştiriyorum ama e, hasta olmasından da korkuyorum açıkçası. Böyle ıslak mendille falan sildim hep çocuğumu. E, o yüzden bir duş alsa birazcık daha rahatlar diye düşünüyorum. Şimdi onu banyo yaptıracağım. Nasılsa evimiz sıcak, bir şeycik olmaz. Ee, onu da banyo yaptıracağım uyandıktan sonra. Zaten dünden de çorbası var ona. Çorba da içireceğim. Kenarda duruyor şu anda. Isınsın diye koydum dışarı. Tabii ısıtacağım ama birazcık ılısın dedim önceden. Ee, o zaman hemen hızlıca yemeklerimize başlayalım. Bir an önce de yetiştirmek istiyorum. Ee, ben de sonra bir oturayım, böyle ayaklarımı uzatayım. Azıcık televizyon <laughs> izleyeyim. İnşallah vakit kalırsa. Aşkım da gelmeden bütün işlerimizi halledelim.
Kıymam buzluktaydı. Onun için birazcık su koydum. Ee, ocağa aldım. Şimdi erimek üzere. Ee, böyle ara ara da karıştırıyorum. Top top olmasın diye. Burada da bezelyemin içine koyacağım diğer malzemelerimi soydum. Şimdi onları tek tek doğrayacağım. İşte soğanım, havucum, patatesim. Ee, bir yandan da burada dizi izliyorum. <laughs> Dedim oğluş yokken evde bir ses olsun. Ee, şimdi malzemelerimizi doğrayalım. Ee, kıymamızın içine atalım.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
Günaydın. Benim oğluşum öğle uykusundan uyandı. Anneciğim. Nasılsın bir tanem? Uyandın mı sen? İki saat falan uyudu aşağı yukarı teyzoşları. Benim uyandırmama gerek kalmadı. Kendi kalktı. Dur dur bekle, indireceğim. Çoraplarını giyelim önce. Nasılsın annem? Uyandın mı sen? <laughs> Uyumaktan saçlara bakar mısınız? Ne hale gelmiş. Gel poposunu yiyeceğim şimdi bunun. Ne diyorsun? Hani oyuncakların nerede? Gemini göster. Gemi nerede gemi? Legolar nerede? Annem. Çok şekersin bir tanem. Uykunu alabildin mi sen? Ha? Uykunu alabildin mi? Allah, kameramı bırak kameramı. Çok tatlısın. Gel bir kere öpeyim seni. Gel. Bu arada yemeklerimi ocağa koydum. Şu anda Ateş Demir'le birlikte çizgi film izliyoruz. Ee, yemeklerimiz pişin, pişince ona da bizim yemeklerimizden yedireceğim. Ayrıyetten bir şey yapmadım. Sadece çorbası var. Çorba ve yemeklerini bir arada yedireceğim oğluşuma. Bu saçlarımdan da birazcık uzadı ama kestirmeye kıyamıyoruz teyzoşları. Bakar mısınız şu yakışıklı olan şu güzelliğe? Allah'ım çok tatlısın. <laughs> Maşallah sana. kırk bir kere annem. Ee, bu şekilde şimdi babasının gelmesini ve yemeklerimizin pişmesini bekliyoruz. <laughs> Hareketlere bak ya, hareketlere bak. Yakışıklı. <laughs> Oh, Yemeklerim de oldu. Sizlere de göstermek isterim. Pilavımın altını kapattım. Bugün tel şehriyeli yapmak istedim. Ee, burada da bezelyelerim var. Onlar da pişmek üzere. Onu da kapatacağım şimdi. Kısık ateşte böyle kaynamaya bıraktım. Ee, hemen hızlıca masayı da hazırlayayım. Aşkım geldiğinde yiyelim.
Gençler ne yapıyorsunuz ya?
Oyun oynuyoruz babası.
Ne yapıyorsunuz?
Dur dur ben açayım dur. Bekle. Dur sakin ol dur sabırsız dur.
Babacım. Babacım bu ne? Bu ne babacım?
O uçağım da söyle.
Bu ne babacım?
Döndür annem uçağın pervanelerini.
Bu ne babacım?
Döndür sen de. Dur açıyorum açıyorum.
Bu ne ba?
Babası dur, kapıların hepsini açmamız lazım.
He, bu oyuncak. Şu bana da dönsene oyuncağı.
Allah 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 Allah.
Aha, aha, aha. Katliam çıkarttı burada. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Dövdü onu.
Ne yaptın anne?
Dövdü onu, dövdü.
Hepsi çıktı, dur bir tanesi kalmış dur.
Babacığım. Yakışıklı güzel oğlum.
Hı.
Sarı başlım, mis kokulum.
E böyle güzel bir ev bu. Böyle şekiller var. Üstüne atıyor. Bazı şekiller bizim trenimizin şekilleri. Onlar küçük geliyor. O yüzden onlar her delikten giriyorlar.
Anladım. Yani böyle işte üçgen, kare, çiçek şekilleri var herhalde orada.
Hmm. Evet.
Bunun kendine ait olan var mı bir tane parçası?
Vardı, üçgen vardı bir tane. Bak büyük üçgen.
Ha, bir tek bu şu an bu var arkadaşlar.
Ya var da kim bilir nereye attı.
Bunları bunları böyle, bunları yerine böyle oturtuyoruz.
Koy annem içine.
Koy baba.
Ya çok güzel kapılarını kapatıyor.
Bravo.
Şekilleri içine atıyor ama kapısını açamıyor.
Evet. Bir
Bir de ben banyo yaptırdım oğlumu. Misler gibi koktu. Sarı sarı saçları ortaya çıktı. Şuraya bakar mısın?
çocuk adam çocuk adam bütün oyuncaklarını şu an yıktık arkadaşlar. Ee,
Kendi yıktı yani.
daha doğrusu kendisi halletti burayı. Az önce burası beş dakika önce tertemiz halıydı sadece.
Evet.
Şuradaki gibiydi, böyle açıktı, tertemizdi. Ama bütün her şeyi tuttuğunu atıyor bizim oğlan. Çocuk adam yaramaz. Ama ne yapalım?
Hmm. Sarıl sarıl.
O da, o da onun o da onun güzelliği.
E e yap. Ay. Göster babana. Ne var orada? Bak bakalım içinde daha neler var. İçine girme anne.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyor, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Her şey ortada zaten.
Otur. Heh.
Heh.
Aferin.
Bak neler yapıyor.
Ha, tornavidasını buldu çocuk.
Neler yapıyor. Gitti kendi girdi oraya gördüğünüz gibi.
Legolar var. Her yer her yere girmiş durumda.
Heh. Aferin babacığım. Bunun kapağı yok mu? Kapatalım bunu direkt, hemen kaldıralım öyle.
Sığmaz ki artık içine.
<laughs> Heh, sıkıltan çık yeter.
Gel. Aa, aa, aa.
Evet.
Ne yaptığını gördün mü?
E, tepiniyor.
Tepiniyor.
Oğlum üzüm mü koydun içine? Suyunu mu sıkıyorsun ayaklarında? Ne yapıyorsun orada? He, anladım babacığım.
Ay, o ne anne?
Anladım erkeğim.
Öttür öttür.
Öttürüşken oğlum benim.
Bu arada göstermeyi de unuttum sizlere. Ee, aşkım oğluş ve bana hediye almış. Yılbaşında hediye alamadım alamadım diyordu. Ee, geçen gün bir baktık kapıya kargocu geldi. Böyle ikimize takım ayakkabı almış. Çok güzel değil mi ya? Ateş Demir'inkiler hele tam bitti.
Ben aşkım ben bunlara öldüm zaten. Gördüm vuruldum da dedim.
Evet.
Bir de şey. He, ne oldu bu? Anneni niye bölüyorsun konuşurken çocuğum? Anne diye diye gidiyor, hadi bakalım. Neyse biz devam edelim.
Ee, oğluşa böyle almış, bir de bana almış. Çok da güzel, e, böyle sıcacık tutuyor. Biz bir kere giydik bunları ama altlarını sildim, eve getirdim. Ateş Demir de bir demin bir tanesini sokmuş ayağına geziyordu. Tekini giyebilmiş, diğerini giyememiş. Ben şurada uzanırken uyuyakalmışım. Kesene bereket aşkım. Bu arada çok güzeller.
Nasıl, rahat mı aşkım, beğendin mi?
Çok rahat aşkım. Bir de içleri çok sıcak, böyle yünlü yünlü ya.
Şimdi kış günü dedim, hani gördüm çok hoşuma gitti.
Evet.
Bir de böyle anne oğul şeklinde hakikaten bunlar şey, şey yapılıyor, internette satılıyor.
Anne kız da giyebilirsiniz.
Hani şimdi ben şeyi çok böyle hani şuradan aldım bu kadar aldım diye söylemez hediye.
Hani renkleri de var.
O yüzden ama internette var mesela anne oğul kombini diye yazsanız çıkıyor bunlar yani.
Evet. Aynen. Her yerde satılıyor. Instagram sitelerinde falan da bulabilirsiniz.
Aynen öyle.
Ee, böyle başka renkleri de vardı ama ben bu renk istemiştim. Bana sorduğunda bir gün söylemiştim. O da bu rengini almış.
E tabi ta tarçın gibi böyle.
Hiç haberimiz yoktu. Bir geldi kapıya, bir baktım ayakkabı.
Ama olsun, güle güle.
<laughs> Kesene bereket aşkım valla.
İyi günler de giyin aşkım.
Çok dışarı çıkmıyoruz bu ara. Bir geçen gün markete giderken giymiştik ayağımıza. Ee, siz de orada belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Ee, bir tek orada giydik. İnşallah dışarı çıkarsak, oğlum iyileşirse ilerleyen günlerde de ayağımızda görürsünüz. Ayağımızda paralansın diyeyim. Değil mi annem?
Amin.
Gel bak seninkileri giydireyim de görsün teyzoşlar.
Amin aşkım benim.
Gel gel.
Çocuk adam, çocuk adam.
Nasıl oldu? Giydirdik.
Vallahi şahane olmuş aşkım.
Bu arada Ateş Demir'inkiler yirmi dört numara. Ee, babası birkaç numara büyük almış. Seneye de giysin diye düşündük.
E ben hep öyle büyüdüm aşkım.
Oh.
Ben aldığım her şeyi seneye de giy. Benim annem babam hep bana öyle alırdı.
Hmm.
Daha büyük alıp işte daha daha uzun.
Bak bak bir de üstüne terlik giyecek.
Heh, giy oğlum giy.
<laughs>
Ayağın yanacak ayağın. Giy. Heh. Ugun üstüne terlik de giy babacığım.
Ay çok güzel oldun annem.
Hatta
Çok güzel oldun.
yakışıklı çocuk canım şimdi. Maşallah yani.
Maşallah pek yakıştı.
Kime çekmişse bu güzelliği, yakışıklılığı.
Çok tatlı, giy. Giy giy.
Giy giy.
Annem iyi günlerde kullan.
Ay başıma. Arkadaşlar bir de şöyle bir cihaz e, ablam gönderdi bize İstanbul'dan. Yeğenimden kalma, hani kullanmıyormuş, o da kenarda duruyormuş. E, bizim oğlan biraz rahatsızlanmıştı. Boğazı çok kuruyordu geceleri. Öksüre öksüre işte uyanıyordu. Bir de boğazı çok kuruyor. Böyle bir nem makinesi e, ablam gönderdi, sağ ol, Allah razı olsun. Yani böyle e, markası işte Vivel.
Şöyle bir menüsü var arkadaşlar bunun da zaten. Buradan işte güç düğmesi açıyorsunuz. Buradan ozon, e, hani işte daha, daha temiz bir buhar üflesin diye, ozona zararsız şey olsun diye herhalde bir ayarı var. Şurada işte maksimum minimum ayarı var. E, bu daha fazla herhalde buhar çıkması için. Şu sıcak buhar, sıcaklık daha böyle sıcak buhar çıksın diye. Yani sıcak değil mi? Bu kaynar değil tabii. Hani biraz daha ılık yapıyor, hani oluyordur muhtemelen. Şu da e, nem miktarı. Bu da zamanlayıcı zaten. E, saat resminden anlaşıldığı gibi. Bir deneyelim. Şöyle basıyoruz. Mesela ne yapalım? Şu e, ekrandan da göstereyim. Mesela nem oranını yetmiş yapsın içeride. Şu heh, şimdi mesela en yüksek derece şey yaptık. yetmiş, yetmiş, yüzde yetmiş buhar yaptı dedik. Evet, gördüğünüz gibi şu anda böyle evin içinde buhar üflüyor. Şöyle biraz uzaktan göstereyim. Hani kameraya gözüküyordur ama çok tabii böyle hani bembeyaz böyle yoğun değil. Böyle hafif hafif şey yapıyor. İçerideki nemi arttırıyor. Bu da işte boğaz kuruluğunu, daha rahat nefes almayı falan sağlıyor arkadaşlar. Güzel bir cihaz, güzel bir ürün. Bizim için çok faydalı olacaktır, ben eminim buna. Ee, yani daha rahat bunu en azından yattığımız yerde işte böyle ortamın nemini sabit bir şeyde tutacağız. Güzel olacak yani. Evet, çocuk adamın favorisi S M A Pro. Hop. Ver artık anne.
Al annem. Al, al, al.
Ver artık. Sarlıyorsun onu.
Hmm.
Asena gibi sarlıyorsun onu on dakikadır.
Oh, kıyamam sana annem.
Ver artık.
Ya birazcık e, hasta olduğu için iştahsız Ateş Demir. Genelde böyle e, normal süt de veriyordum ona ama normal süt de istemiyor. Sadece böyle mama veriyoruz. İşte bazı öğünlerde veriyorum yani.
<laughs> Yalnız iç, içişe bak.
İşte <laughs> Aa.
Kurşun yedim sol yanımdan. <laughs> Boynum bükük, kalbim kırık.
Hmm.
Bu nasıl bir çileli?
Yani mama istedi. Biberonu gösteriyor acıktığında bana. Ee, ben de ona şimdi yaptım, kıyamıyorum.
Ne yapsın?
Hastayken ne isterse o.
Tabi yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Hastayken en yetkili abimiz o evde.
Canımın içi, kıyamam sana.
Ee, beyefendi siz yetkili bir abiye benziyorsunuz yakından da. Ee, nasıl sütün tadı? Tek nefeste içme oğlum.
O diyor bir rahat bırak diyor, sütümü içeyim <laughs> diyor.
Bırakmam. Rahat bırakmam. Ben de baba olarak bırakmam.
Ay.
Böyle güzel bir çocuğu rahat bırakmam yani.
Gidelim içeride uyuyar, yatarak içsin, uyuyarak diyorum.
Kusura.
Daha uyumasın.
Aynen böyle böyle şey oldu böyle.
Evet, rahatsız oldu.
Ayakta yemiş gibi oldu. Ben bile rahatsız oldum izlerken ya. Çocuk uzansın rahat rahat. Hadi bakalım.
Hem aşkıma hem de oğluşla kendime şöyle bir meyve tabağı hazırladım. Ateş Demir de burada, o bizden önce başladı. Elma soydum, ona elma verdim. Şu anda elma yiyor. <laughs> Afiyet olsun annem. Ne kadar güzel yiyorsun. Maşallah sana. Meyveye şifa olsun bebişim. Şimdi bu tabaklardan birini aşkıma götüreceğim. Tepkisine bakın. Normalde böyle bir meyve tabağı hazırlamama alışkın değil. Genelde kendi <laughs> hazırlıyor. Şaşıracak kalacak şimdi. Bir yandan da çamaşır makinesi çalışıyor. Aşkım da oyunda. Aşkım. <laughs> Tabii şu an beni duymuyorsun değil mi?
Vay. Meyve tabağı.
<laughs> Evet, afiyet olsun aşkım.
Eline sağlık aşkım.
Oğluşa da hazırladım, yediriyordum. Sana da dedim getireyim, eksik kalma. <laughs>
İyi yaptın ya. Ben de dedim azıcık boşluk oldu, sakinlik oldu dedim. Açayım oyun oynayayım var zaman geçsin.
İyi yaptın, iyi yaptın. Hadi iyi oyunlar, afiyet olsun aşkım.
Allah razı olsun.
Ateş Demir'i uyuttum. Nihayet uyudu. Ben de artık birazcık dinleneceğim. Daha videomu editleyeceğim sizler için. Yarına yetiştireceğim falan. Bayağı bir işim var. Ondan sonra da aşkımla birlikte oturur birazcık dizi izleriz. Sonra da uyurum zaten. Çok fazla enerjim kalmadı. Bu arada Ateş Demir dokuz gibi falan uyuyor işte. Ben de bir iki saat daha <laughs> oturduktan sonra yatar uyurum artık. Çok gece kalmak istemiyorum. Çünkü bir gün önce de uykusuzum. Uykum var. Uyur dinlenirim güzelce. Yarına enerjik olurum. Bir videonun daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel, keyifli bir hafta sonu geçirin. Şimdiden de hepimize hayırlı cumalar olsun.
You used to stop this world from spinning like Superman.